YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ülkemizde 13 Ocak'ta vizyona giren İllegal Hayatlar ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
Çok saçma.
Sevgili Ankaralılar, bu güzel şehrimize bir Transformers Park yakışmaz mı?
Röportaj Adam ile bilinen YouTuber Mahsun Karaca burada bir seçim komedisinin orta yerinde soluğu alıyor. Ve Adana'da geçen hikaye gerçekten baştan sona bir eğlence vaadinde bulunuyor. Ve zaten yani esas girişte özellikle Cenk Çelik zaten daha önce iki Kezban Bir Mahmut diye daha böyle umut vaat eden yine bir filme imza atmıştı. Onun kurgusuyla beraber hip hop kurgu, işte enerjik bir montaj becerisiyle baştan sona kendini izleten bir film aslında İllegal Hayatlar. Ve bu açıdan da özellikle şeyin hani Cenk Çelik'in kurgu noktasında fazlasıyla filme kattıkları var. Ve bu açıdan da hani Mahsun Karaca'yı da desteklemiş. Onun karakter kimliği ise stoner kara komedi kimliği gibi aslında veya diyalog komedisi ama özellikle filmin esas püf noktası Ali İhsan Varol'un Mahsun Karaca'yla böyle bir söyleşi yapar gibi veya şey yapar gibi, hani bir televizyon programında soru sorar gibi başlaması ve oradan hayatında olanları anlatması, yani bir film içinde film dinamiği var. Ya zaten röportaj atan mantığı da bunun üzerine kurulu. Bu açıdan da bu durum tutuyor büyük oranda. Yani Ali İhsan Varol'un belli bir karizma kattığını söylemek lazım. Özellikle Sabit Kanca vardı mesela 10 sene önce. Orada da bir televizyon kişiliği vardı ama televizyon üzerine kurulu yapı o kadar trash bir noktaya kaymıştı ki akıl alır gibi değildi. Burada onu geçme şansı buluyor İllegal Hayatta. Bu açıdan da özellikle belli bir samimiyeti olan bir YouTuber kişiliği filmi olmuş. Ve özellikle de zaman geçtikçe de özellikle işin içine kumarhane, işte seçim ve daha nicesine sokarak bir Adana hayatını nevi şahsına münhasır şekilde getirmiş. Ve özellikle de 01 Adanacıların da samimi bir filme imza attığını düşünürsek bu anlamda hani Adana fonunda da komediden ziyade işte Türk sineması namına ilginç örnekler devreye girdiğini gösteriyor. Burada aslında hani Cenk Çelik'le Mahsun Karaca'nın birlikteliği böyle bir Judd Apatow geleneğini akla getiriyor gibi bir hissiyat bırakıyor büyük oranda. Onu söylemek lazım ama özellikle filmin görüntü yönetimi namına böyle bayağı zafiyetleri olduğunu da es geçmemek lazım ve yani 104 dakikayı uzadıkça hikayesini çok da çekici hale getiremiyor. O da bir gerçek yani. Çok böyle yani melez bir yapısı var ama yani çok böyle çekici bir hikayesi yok seçim mevzusuna dair.
O açıdan da hani açıkçası biraz 80 dakikaya bağlansaymış daha iyi olurmuş hissiyatı da bırakmıyor değil ama YouTuber komedileri arasında en saygıya değer işlerden birini izliyoruz. İllegal Hayatlara benim puanım 10 üzerinden 4.4. Sizin illegal hayatlara puanınız kaç, görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.